Ticaret, hem değişim faaliyetlerini hem de mal ve hizmet üretimine yönelik faaliyetleri içerir. Ticaret hukuku, mal ve hizmetlerin üretimi, değişimi ve tüketilmesine yönelik olan bu ticari faaliyetleri düzenleyen kurallardan oluşan özel hukukun bir dalıdır. Ticaret hukuku, ticari faaliyet içerisinde yer alan kişiler arasındaki ilişkileri ve kişilerin çıkarlarını korumayı amaçlar. Dünyada ticaret hukuku kurallarının oluşturulmasında farklı sistemler benimsenmiştir. Bu sistemler subjektif sistem, objektif sistem, ticari işletme sistemi ve karma sistemdir. Türk hukuku, ticari işletme ağırlıklı karma sistemi benimser. Ticaret hukukunun en temel kaynağını altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu oluşturur. Türk Ticaret Kanunu'nun başlangıç ve son hükümleri dışında kalan altı kitap, ticari işletme, ticaret şirketleri, kıymetli evrak, taşıma işleri, deniz ticareti ve sigorta hukukudur. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, ticari işletme, tacir, kolektif ortaklık, komandit ortaklık, anonim ortaklık, limited ortaklık, kıymetli evrak, kambiyo senedi, deniz ticareti ve sigortadır. Bu programı izledikten sonra ticari işletme nedir, tacir nedir, ticaret ortaklıkları nasıldır, kıymetli evrak nedir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Türk Ticaret Kanunu da ticari işletme kavramı ağırlıklı karma sistemi benimsemiş olduğu için ticari işletme, tacir ve ticari iş kavramları ticaret hukuku açısından büyük önem taşır. Türk Ticaret Kanunu'na göre ticari işletme, esnaf işletmesi için öngörülen sınırı aşan düzeyde gelir sağlamayı hedef tutan faaliyetlerin devamlı ve bağımsız şekilde yürütüldüğü işletmedir. Ticari işletmenin temel unsurları, esnaf işletmesi için öngörülen sınırı aşmak, gelir sağlamayı amaçlamak, devamlılık ve bağımsız olmaktır. Bir işletmenin ticari işletme sayılabilmesi için işletme kapsamında yürütülen faaliyetlerin esnaf faaliyeti sınırlarını aşması gerekir. Türk Ticaret Kanunu'nda ticari işletme ile esnaf işletmesi arasındaki sınırın Bakanlar Kurulunca çıkarılacak kararnamede gösterileceği ifade edilir. Bir işletmenin ticari işletme sayılması için iktisadi yarar sağlamaya yönelik olması gerekir. Burada gelir sağlaması şart değildir. Sadece amaçlanması gerekir.
Bir iktisadi işletme, ticari işletme olmak için sürekli faaliyette bulunmalıdır. Sürekli faaliyetin amaçlanması yeterli olup bu amacın gerçekleşmesi gerekmez. Son olarak gelir getirici, esnaf faaliyeti sınırlarını aşan devamlı faaliyetlerin ticari işletme olabilmesi için bağımsız olarak yapılması gerekir. Türk Ticaret Kanunu'nda tacir sıfatı gerçek ve tüzel kişiler bakımından ayrı ayrı düzenlenmiştir. Gerçek kişilerde tacir sıfatı bir ticari işletmeyi kısmen de olsa kendi adına işleten kimseyi niteler. Gerçek kişilerin tacir sıfatını kazanabilmesinin unsurları bir ticari işletmenin varlığı ve bir ticari işletmeyi kendi adına işletmedir. Tüzel kişilere baktığımızda vakıflar, dernekler, devlet, il özel idaresi, belediye ve köy ile diğer kamu tüzel kişileri tarafından kurulan kurum ve kuruluşların tacir sayıldığını görürüz. Gerçek kişilerin tacir sıfatı ticaretin terk edilmesiyle sona erer. Tüzel kişilerin tacir sıfatı ise kural olarak tüzel kişiliğin son bulmasıyla sona erer. Tacir olmanın hükümleri: iflasa tabi olma, ticaret siciline kaydolma, odalara kaydolma, ticaret unvanı seçme ve kullanma, ticari iş karinesine tabi olma, ticari örf ve adetlere tabi olma, ticari defterleri tutma, basiretli bir iş adamı gibi davranma, ücret ve faiz isteme, ücret ve cezanın indirilmesini isteyememe, fatura verme, hapis hakkını kullanmada kolaylıktan yararlanma ve satış ve mal değişimlerinde özel hükümlere tabi olmadır. Ticaret ortaklıkları kolektif, komandit, anonim, limited ve kooperatif ortaklıklarından ibarettir. Bu ortaklıklardan kolektif ve komandit ortaklıklar kişi ortaklığı, anonim, limited ve sermayesi paylara bölünmüş ortaklık sermaye ortaklığı sayılır. Kollektif ortaklık, ortaklarından hiçbirinin sorumluluğunun ortaklık alacaklarına karşı sınırlanmamış olduğu ortaklıktır. Kolektif ortaklığı oluşturan unsurlar ticari işletme, ticaret unvanı, ortakların sınırsız sorumluluğu, tüzel kişilik ve sermayedir. Komandit ortaklık, ortaklık alacaklılarına karşı ortakların sorumlulukları sınırlandırılmamış ve diğer ortakların sorumlulukları belirli bir sermaye ile sınırlandırılmış olan ortaklıktır. Komandit ortaklığın unsurları, kolektif ortaklığı oluşturan unsurlarla aynıdır. Anonim ortaklık, sermayesi belirli ve paylara bölünmüş olan, borçlarından dolayı yalnız mal varlığıyla sorumlu bulunan ortaklıktır.
Anonim ortaklığın unsurları, amaç ve konu, ticaret unvanı, ortakların sorumluluğu, tüzel kişilik ve sermayedir. Limited ortaklık, esas sermayesi belirli olan, bu sermaye esas sermaye paylarının toplamından oluşan ortaklıktır. Limited ortaklığın unsurları da anonim ortaklığın unsurlarıyla eştir. Kıymetli evrak bir borç senedidir. İçerdiği hak ekonomik bir değer taşır ve devredilebilir. Hak ile senet arasında kuvvetli bir bağ vardır. Ağırlaştırılmış şekil şartlarına bağlıdır. İçerdiği hakkın türü açısından kıymetli evrakı, alacak senetleri, ortaklık senetleri ve eşya hukuku senetleri olarak üç gruba ayırabiliriz. Alacak senetleri, alacak hakkını temsil eden senetlerdir. Kambiyo senetleri bu gruba girer. Ortaklık senetleri, bir ortaklıkta ortak olmanın sağladığı hakları içerir. Pay senetleri bu gruptadır. Eşya senetleri ise aynı hak türünden bir hakkı temsil eder. Konişmento, taşıma senedi, ipotekli borç senedi ve makbuz senedi bu gruba örnektir. Hakkın senetten önce var olup olmaması açısından kıymetli evrak, açıklayıcı kıymetli evrak ve yaratıcı kıymetli evrak olmak üzere ikiye ayrılır. Açıklayıcı kıymetli evrakta hak senedin düzenlenmesinden önce doğmuştur. Örneğin pay senetleri bu tür bir kıymetli evraktır. Yaratıcı kıymetli evrakta ise hak senedin düzenlenmesiyle doğar. Kambiyo senetleri yaratıcı kıymetli evraka örnek oluşturur. Temel ilişki ile ilgili olup olmaması açısından kıymetli evrak, sebebe bağlı olan ve sebebe bağlı olmayan kıymetli evrak olarak iki gruba ayrılır. İlk gruba taşıma senedi, makbuz senedi, varant, konişmento ve sigorta poliçeleri, ikinci gruba ise tüm kambiyo senetleri örnek oluşturur. Kamu güvenine dayanıp dayanmamaları açısından kıymetli evrakı, kamu güvenine dayalı olan ve kamu güvenine dayalı olmayan kıymetli evrak olarak ikiye ayırabiliriz. Kıymetli evrak, yatırım amacı taşıyıp taşımamasına göre de ikiye ayrılır. Pay senetleri, tahviller, banka bonoları, intifa senetleri, ipotekli borç senetleri yatırım amacı güden kıymetli evrak grubuna girerken, kambiyo senetleri, konişmento, taşıma senedi, makbuz senedi, yatırım amacı gütmeyen kıymetli evraktır.
Kambiyo senetlerinin en temel sınıflandırması ise devir şekilleri açısından yapılır. Devir şekli açısından kıymetli evrak, nama yazılı, emre yazılı ve hamiline yazılı olmak üzere üçe ayrılır. Nama yazılı senetlerde hak sahibi ismen belirtilmiştir. Emre yazılı senetler belli bir kimse veya onun emir ve havalesine düzenlenmiştir. Hamile yazılı senetler üzerinde belli bir kişinin adı yazılı olmayan, onu taşıyanın hak sahibi sayıldığı senetlerdir. Ticari senetler de denilen kambiyo senetleri poliçe, bono ve çektir. Bu senetler kanunen emre yazılı senetlerdendir. Deniz ticareti Türk Ticaret Kanunu'nun beşinci kitabında düzenlenmiştir. Deniz ticaretinin sermaye unsurunu gemi oluşturur. Deniz yoluyla eşya taşımak üzere yapılan sözleşmeye navlun sözleşmesi, taşıma karşılığında ödenen ücrete ise navlun denir. Deniz yoluyla yolcu taşıma sözleşmesi, yolcunun veya yolcu ile bagajının deniz yoluyla taşınması için taşıyan tarafından veya onun adına ve hesabına yapılan sözleşmedir. Sigorta, önceden bilinemeyen tehlikelerden dolayı uğranılan zararların giderilmesi amacına yönelik bir kurumdur. Bu kurum, sosyal sigortalar ve özel sigortalar olmak üzere başlıca iki ana kola ayrılır. Sosyal sigortanın amacı, serveti olmayan sosyal sınıfları güvence altına almak, onların geleceğini güvenli bir hale getirmektir. Özel sigorta ise bir kimsenin mal varlıksal değeri olan varlıklarını tehlikelere karşı korumak amacına yöneliktir.
Türk Ticaret Kanunu'nun başlangıç ve son hükümleri dışında kalan altı kitap, ticari işletme, ticaret şirketleri, kıymetli evrak, taşıma işleri, deniz ticareti ve sigorta hukukudur. Ticari işletme, esnaf işletmesi için öngörülen sınırı aşan düzeyde gelir sağlamayı hedef tutan faaliyetlerin devamlı ve bağımsız şekilde yürütüldüğü işletmedir. Ticaret ortaklıkları, kolektif, komandit, anonim, limited ve kooperatif ortaklıklardır. Ticari hayatta yer alan en önemli ortaklık türü anonim ortaklıktır. Kıymetli evrak, ekonomik değer taşıyan, devredilebilen bir borç senedidir. Kambiyo senetleri, poliçe, bono ve çektir. Bu senetler kanunen emre yazılı senetlerdendir. Deniz ticareti, Türk Ticaret Kanunu'nun beşinci kitabında düzenlenmiştir. Deniz ticaretinin sermaye unsurunu gemi oluşturur. Sigorta ise önceden bilinemeyen tehlikelerden dolayı uğranılan zararların giderilmesi amacına yönelik bir kurumdur. Bu kurum sosyal sigortalar ve özel sigortalar olmak üzere başlıca iki ana kola ayrılır.
Bu programda ticari işletme nedir? Tacir nedir? Ticaret ortaklıkları nasıldır? Kıymetli evrak nedir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Muhasebe ve Hukuk ders kitabının sekizinci ünitesinde yer almaktadır.